Evet arkadaşlar.
Kimse yok da.
Yo var.
Hayır.
Bakalım.
O saniye. Şu an 0 kişi var. Niye gelmiyor kimse? Bildirim gönder yaptın mı?
Yo.
Direkt açtın.
Bildirim gönder nasıl oluyor acaba?
Aa, geldiler, tamam.
Solda.
Görüyorum abi. Eşek sıpası in aşağı.
Şunlar ne diyor?
Ha, şimdi geldiler bak.
Ya kişiler nerede gözüküyor ama?
Bilmiyorum ki.
Canlı bak şu saniye değil ya o.
55 saniye abi. Burası 410 şimdi oldu.
Saniye abi.
Şimdi oturuyor çocuk.
Aynen.
Evet arkadaşlar, buradaki canlı yayını bir deneyelim dedik. Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
İban at da para atayım demiş birisi.
Olur. İsteriz vallahi, hoşumuza gider.
Hakan Sert'e kayalım selamlar. <laughs>
İbrahim abi nasılsın demiş. Selamlar. İlk ben geldim demiş. İlk gelen takipçime ödül veririm ben. Oo, ne kadar hızlı geliyor. Abi Mersin'e gel. Abi ses yok. Ses niye yok?
Var var, yok. Öyle bilerek yazıyorlar.
Trollüyorlar abi, trollüyorlar.
Bilerek. Signore.
Sadece bir kişi mi de sesi?
Hı?
Sadece bir kişi mi sesi?
Ses var mı dostlar? Oo, selamünaleyküm demiş. Halil. Ayşe, Emre Yıldız, Murat,
Kurun.
Efendim abi.
Azerbaycan, Ahmet. Selamlar. Ben 60 yaşındayım. Afir istiyorum. Airfryer istiyorum demiş.
Aferin.
Kolay. Afilli bir afiriyet istiyor. Evet arkadaşlar, bu canlı yayın çok değişikmiş ha. Ben böyle bir canlı yayın hayatımda görmedim yani. YouTube'un da canlı yayını olur da biz görmez miyiz? Merhabalar, ismin güzel insan. Selamun aleyküm dostlar. Müzik belki telif yiyebilir. Müziği açmayalım.
Kapattım.
Evet.
Polis abilerden telif yer miyiz?
Soldan geçelim mi? Solundan sağa doğru.
Tamam.
Burada.
Evet burada.
Cezai işlemler uygulanıyor.
Evet bir şey geldi. Hediye mi var burada? Bir dakika. Bu ne Ercan?
Aynen.
Ha Muhammed
16 TL hediye.
16 lira para göndermiş lan bana. Nasıl para gönderiliyor bunda?
Bilmiyorum ki.
Aa, teşekkür ederim Muhammed. Para gönderiliyor ha.
Bir bayram harçlığı aslında.
Evet YouTube'dan beğeni de yapın arkadaşlar. 16 TL paramız birikmiş. Vay be. Arkamdan çıkabilir misin?
Ne için o?
Sağa geç, şuraya geçer misin sola?
Yok yok.
Aha, geç. Böyle bir şey gördüğünde o tarafta dur.
Tamam orada geç.
Anladınız mı? Yapmayın böyle şeyler. Şeye dikkat et. Kolay gelsin abi. İyi görevler. Bazen kendimi belediye başkanı gibi hissediyorum ha.
Aa, Kulüpmen'e bak abi, Mini Cooper'ın.
Zaten belediye başkanı gibi girmiş.
Hani dikkat et. Hani?
Önde, önde. Şunun önünde.
Ha gördüm. Ercan sağdan gidiyoruz. Gördüm gördüm.
O iyi gidiyor oğlum ya. Tamam.
Caterman bu ya.
Bu ne böyle kulüpmen?
Kulüpmen ne oluyor?
Ne oğlum bu böyle? Nasıl bir araba?
Linda değil mi o?
Aile arabası.
Ha? Linda'ya benziyor bizim Linda ablamızın.
Kim bu Linda? Uf, çok hızlı gidiyor ha.
Yok oğlum sen nereden aldın bunu?
Sen ne anlatıyorsun be abi?
Turbo sesinden.
Evet, nitro. Yok nitro.
Famini.
Abi abi üstüne işeyecek.
Aga beni al.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Üstüne işeyecek abi.
Kim?
Instagram'da 15 milyon takipçim var.
Aşağı at onu.
O benim prensip olarak üstüme işeyemez.
Ben olarak düşüyor.
Uçuyor, uçuyor, uçuyor. 16 TL attın yani. Yayını kapat kral. Al bu 16 TL'yi bugün eveerkengit.
Aa,
Aha 33 TL oldu. Öbür onu kim atmış bakalım.
Bunu göremezsin.
göremiyoruz.
Attığını görürsün ya.
Göremezsin abi.
Nasıl göremezsin oğlum? Atanın gözüküyor.
Göster abi.
Atanın gözünü seveyim.
Atan attığıyla kalır. Yapan yaptığıyla. Önemli olan mutlu olabilmek. Kendini bir şey sanıyor. Cevap bile vermiyor demiş. Vallahi onu gördüm. Ben attım. Birisi demiş ki ben attım 16 lirayı. 16 lirayı atan kişiler iki kişi atmış. Onlar ismini bana yazsın söyleyeyim.
Onları paylaşalım hatta.
6 dakikadır yanındayız. Zengin olduk ha.
Tavşanın yemeği çıktı. <laughs> Bak tavşanın yemeği çıktı.
Tavşanın marul parası çıktı.
Tavşan sana 32 lira para var şu anda hesabında. Ona göre.
Adım İbrahim Yıldız. Yılmaz.
İbrahim Yılmaz abi canlı yayındayız.
Ne haber abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, nasıl gidiyor abi?
İyi gidiyor abi. Uğraş.
Seni görmek çok güzel ya.
<coughs> Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi. Evet, canlı yayından kimler var görelim. Motorcular bizim canlarımız. Çakmak al biri demiş. Ediyorum takip demiş. Beni okur musun demiş. Savaş, Cihan. İsimsiz. Ondan sonra başka.
Ana bu şişe kim öyle koydu ya?
Onları sabahları arabadan atalım bir dahakine, olur mu?
Hemen hemen hemen.
Dikkat et, şey yap. Ses açık.
Bugün ne oynayacaksın?
Şanlıurfa'ya gel demiş. Arkandayım demiş biri. Arkamda kim var bakayım? Motosiklette misin? Neredesin?
Aa FedEx burada bak gördün mü abi?
Ha?
Mr. Beast olacaktı ya FedEx'te.
Ha. Mr. Beast bize çikolata yollayacak FedEx'ten.
Dayı sigara içiyor. Nerede Ramazan? Nerede oruç?
Örnek verene bak, hırsız ibine.
He?
Diye örnek verene bak, hırsız ibine.
Damla. Ondan sonra hepsini okuyacağım şimdi. Mehmetcan, Mert, Kanal Zero, Azerbaycan. Evet. Arkada biri sürekli böyle ses çıkarıyor.
Tavşan.
Onu ben dışarıya atsam ne olur camdan?
Tavşan. Tavşan mı?
Çok iyi olur.
Ben büyük tavşanı atacağım.
Tamam abi.
Kime diyor?
Kardeş abi.
Beyaz araba. Yeşil plaka lan. Hayırlısı.
Hayırdır, hayıra, hayır, hayrına hayır. Selam abi. İsmimi okur musun? Mini. Zeynep. Şu arkada ses yapan şu çocuk var ya.
Tavşan işte abi, tavşan çıkar.
Bu çocuk. Bunu ben aşağı atsam bana kızar mısın?
Abi tavşan çıkartıyor bize buçuk diyorsun ya.
Bana kızar mısınız atsam?
Mayız abi.
Arkadaşlar. Azerbaycan'a selam. Bu çocuğu aşağı atsak bana kızarlarmış. Kızmayın dostlar.
Tamamen dibe gitsin. Açıda gözükmüyor.
Aa şeydeki arabayı gördün mü abi kardeşini? Abi.
Ne o?
Test abi yanında bak.
Aa, Tesla'ya bakın.
Neyse. Hı.
Tesla. Eşşoğlu eşek. Eşek herif. Tavşan üstüme işedi.
Yemin et.
Tesla'nın üstü böyle arkadaşlar. Komple cam.
Kapıya bak be.
Nasıl açıya giriyor ne yaparsa yapsın.
Abi sağa geç sola nasıl? Ben mi gidiyorum şu an? Açıyorsan buraya çeviriyorsun. Orada nasıl gidiyorsun ya? Şaka gibi sen gerçekten ha. <laughs>
Sopam var mı benim burada?
Var. Vereyim mi?
Arkadaşı dövebilir miyim?
Yasak.
İzin verirseniz dövebilir miyim?
Hayır.
Şimdi aşağıda arkada bir arkadaş var. Beni kızdırıyor.
Aşağıda bir arkadaş var.
Benim elimde bir tane baston var. O bastonla o arkadaşı döveyim mi dövmeyeyim mi?
Tamam.
Döv.
Dövme.
Döv diyenler döv yazsın.
Döv.
Bastonla vuracağım. Dövme diyenler dövmesin. Yiğit. Evet.
Dövme para ver diyenler dövme para desin.
Arkadaşı döveyim mi dövmeyeyim mi?
Yoksa para verip
Arabadan atayım mı atmayayım mı?
İlk önce döv, ondan sonra arabadan al.
ne diyor?
Evet, cevapları bekliyorum. Döv demiş. Döv diye dövme abi demiş. Abi buğlem demiş.
Bu ne?
Döv abi demiş. Döv demiş. Döv diyenler çok çıkıyor.
Öyle bir şey yok abi.
Harbiden döv diyen.
Dövme, dövme yazıyorlar bak dövme.
Döv diyor, döv diyor, döv diyor.
Dövme diyorlar abi.
Döv diyen çok iyi. Tut Ercan sen bunu şuraya yanaş, ben şurada bir döveyim onu.
Hayır abi.
Gerçekten döveceğim. Şuraya doğru geçirelim. Bekleyin arkadaşlar şimdi.
Yok abi kendi yerine.
Geç şöyle bir yere. Nerede duralım?
Nasıl iyi?
Şuraya doğru gel, biraz daha sağa doğru. Buraya buraya. Ha. Geç bu kapıdan dışarı.
Hayır hayır.
Geç.
Ne abi?
Geç dedim oğlum. Geç dedim, talep geldi. Çık.
Hayır abi.
Çık lan.
Kaçıyor, kaçıyor.
Çık dedim oğlum.
Hayır.
Çık dışarı çık.
Kaçıyor, kaçıyor.
Çıksana oğlum.
Vur abi oradan, oradan vur, oradan.
Çık lan.
Hayır.
Çık. Çıksana oğlum.
Vur, vur, vur. Sağlam vur.
Ha? Ha?
Vur.
Vurayım mı lan?
Vur.
Vurma. Oğlum
Ha?
<laughs> Vur bana.
yüzümü gösterme. Yüzümü göstermesin ya.
Bak seni var ya.
<laughs>
<laughs> İbne midir nedir lan?
Abi ibneler sende.
Böyle ibneleri alıyorsunuz. İbneler piyasaya inmiş. <laughs> Ne diyordu Acun? İbneler piyasaya inmiş.
Ne yapacak kadar yok.
Allah belanızı vermesin.
Arkadaşlar en çok döv çıktığı için dikkat et.
Neresi var?
En çok döv çıktığı için sizi kırmayıp dövdüm. Umarım beğenmişsinizdir.
Ben beğenmedim, bir daha döv.
Ya sus lan. Seni ben şimdi döversem görürsün. 70 milyona şey olursun.
Hak etti ama.
Yani.
Dayağı.
Abi oradaki 48 bin lira benim hesabımda.
Bir daha döveyim mi arkadaşlar?
Hatırlatayım istersen ya.
Döv, döv, döv.
He.
Bir daha dövmemi isteyenler. Tekrar dövmemi isteyenler.
Ben.
Yakup iyi ki doğdun.
Ya sen dövmeci misin?
Evet. Arkadaşlar bir daha döveyim mi? Hak etti çünkü.
Aa, bu ne lan her yerde?
Aynı arabadan mı?
Aynen Clubman.
Yeni mi çıkmış?
Yeni çıkmış galiba.
Yok be abi. Ne yeni bu?
Sağdan Ercan.
Eski model bu eski.
Evet yeni yeni.
Sağdan Ercan.
Tamam İbrahim Bey. Sağa doğru dönüyorum. BMW.
Dövmeci kaçacağız.
BMW.
Evet arkadaşlar tekrar dövmemi isteyenler burada mı?
Evet arkadaşlar Acun Medya'ya gidiyoruz.
Evet. Ablalara yol ver. Buyur abla. Ablalara yol verdik.
Bunları da verelim mi, ezelim mi?
Hayır, ablalara hep insanlara, ablalara, yengelere, teyzelere her zaman yol vermek birinci kuralımız.
Abilere. Polis abiler niye motorcuları durduruyor hep?
Pardon.
Merhabalar.
İsmim İbrahim Yılmaz.
Soldan gireceğiz. Arkadaşlar tekrar dövmemi isteyenler şu arkadan ses çıkaran çocuğu döveyim mi? Soldan.
Tavşan, tavşan, tavşan.
Tavşanın öyle bir ses çıkarma şansı yok soldan.
Şeyin üstüne basıyor abi, nasıl bir çıkar şansı yok. Dalga mı geçiyorsun abi?
Al o bastığın şeyi al. Bir haftadır almadın onu.
Onu yatağa nasıl alayım oradan?
Çöpe at kardeşim.
Döv, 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 döv. Of. Döv, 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 döv.
Şöyle bir Ege'ye lazım ya. Tatile gideceğiz.
Evet vallahi bir şey söyleyeyim mi? Herkes döv diyor. Birisi sakın demiş. Arkadaşlar döv çok çıkarsa tekrar döveceğim. Aa size ne göstereceğim bakın. Bir dakika nasıl çevireceğim kamerayı bakayım ha. Heh. Bak.
Nereden götürüyor?
Dikkat et ama.
Nerede?
Bak.
Ben İbrahim Yılmaz, 18 milyon takipçim var.
Bir tane daha var.
Nerede? Burada da mı var?
Ya.
Ah.
Şey duralım mı şurada bir yerde? Orada video çekelim hemen. Şuraya çek, park edelim sağa da. Dikkat et şuraya.
Onun videosunu mu?
Evet şuraya sağ.
Burada şey var, sıkmacı var abi.
Biliyorum biliyorum. Şuraya duralım sağa. Acun sen burada bekle bizi.
Niye?
Biz çekip gelelim burası.
Ne çekeceksiniz?
Burası çıkış Acun. Olmaz.
Duvarlara yazı mı yazayım?
Burada niye duruyorsun? Geriye gelmen lazım. Burası kapının çıkışı ya. Arkadaşlar şimdi orayı çekeceğiz biz. O yazıyı gördük. Sizleri çok seviyorum. Döv çok çıktı. Hemen çekip geleceğiz. Sizleri seviyoruz.
Burada kalsın mı?
Herkes YouTube'dan videoyu izlesin. Oradaki 18 milyonu çekeceğiz. Nasıl yapıyorsun canlı yayını, nasıl durduruyoruz? Bir dakika.